Hoş geldiniz Sinem Hanım, hoş geldin
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür
Çok
Arife.
ederim.
teşekkürler Zuhal Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah iyiyim çok şükür. Sen nasılsın? İyisin.
Ben de iyiyim çok şükür. İyi olmaya çalışıyoruz, daha da iyi olacağız inşallah.
Elhamdülillah. İnşallah.
Nereden geldiniz Arife, sorayım hemen.
Esenyurt'tan katılıyoruz. İstanbul Esenyurt'tan.
Esenyurt'tan, İstanbul içerisinden yarış. Aslen nerelisiniz?
Ben Vanlıyım.
Vanlı sen?
Ben Tokatlıyım.
Van'a da Tokat'a da bizden kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Kaç yıllık gelinsin Arife?
5 yıllık gelinim.
5 yıllık gelin.
Evet.
Aynı evde mi oturuyorsunuz?
Yok. Gelinler yanıma
Ayrı ayrı.
Ayrı evlerde oturuyoruz.
almadım. Ayrı hepsi. Hepsi ayrı.
Herkese kaç gelinin var ki?
3 tane gelinim var.
Hey maşallah. Kaç çocuk var?
6.
Gittim haftanın ilk bayılması. 3 kız 3 oğlan mı?
Yok, bir kız.
Aa, bir kız.
Evet, bir kızım var.
3 gelin deyince ben 3 oğlan zannettim.
Yok, öbürü bekar. Küçüğü eski, bir tane daha bekar var.
Ha, daha gelecek 2 gelin daha.
2 tane bekarımız daha var.
Geline doyacaksın.
Evet.
Ama bu gelinin yeri ayrıdır herhalde.
Aynı.
Öyle ilk göz ağrın mı?
Çevre.
Eşim en büyükleri aslında ama kaynım daha önce evlenmiş.
Eşi büyük olan önce o evlen.
Ha, kaynın elini önce
Evet.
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 tutmuş, erken davranmış.
Erken davranıp 3 tane de çocuk yapmış.
Hey maşallah. Sende kaç tane var?
<laughs> Bir tane.
Bir tane var.
Bir tane, Allah
Allah
<laughs>
bağışlasın. Güle güle büyüt.
razı olsun. Çok sağ olun.
Yakın mı oturuyorsunuz peki?
Yakınız, aynı semtteyiz.
Gidip gelir misiniz birbirinize sık sık?
Evet, gidiyoruz geliyoruz.
Aranız iyi mi?
Çok şükür. Çok iyiyiz.
İyi. Dur bakalım, tanıyacağız, açılacak.
Evet.
Zamanla, zamanla Sinem Hanım böyle hep böyle tutuk başlıyorlar.
<laughs> Biraz.
İşte çekingen, sonra sofralarda bakıyoruz tanıyamıyoruz. Aa, o kadın o kadın mı diye. Peki Arife, nasıl tanıştın eşinle?
Eşimle çok enteresan bir şekilde tanıştım.
Vallahi ay, bayılırım enteresan hikayelere, paylaş bizimle.
Gayrimenkul işiyle uğraşıyordum.
Evet.
Eşim daire almaya geldi. Kayınvalidem Bahçelievler'deki dairesini satmak istemiş.
Aa!
Oradan almayı düşünmüşler. Müşteri olarak geldiler çalıştığım yere.
Bayağı ticari ilişkiyle başlamış her
Evet.
Evet, ticari ilişkilerle başladı.
şey. Emlakçısın.
Hatta daha sonra dediler önce evinin tapusunu sonra da kendi tapusunu mu aldı diye dalga geçti.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlarım evet öyle demişlerdi.
Güzelmiş. Çok güzelmiş. Güzel güzel.
Sonra daire almaya geldiklerinde fiyatı biraz yüksek buldular. Ben tekrar dönüşler yaptım, düşünür müsünüz falan.
Sen gezdirdin evi değil mi?
Ben gezdirdim.
Böyle. Sen gezdirdin.
Bir kaynım vardı, onunla beraber gelmişti.
Ha.
O çok muhatap olmadı aslında benimle. Eşim biraz muhatap oldu. Giden
Dikkatini çekti mi orada mesela? Bir tam mutfağa girmiş gösterirken falan böyle bir.
hiç dikkatimi çekmedi.
Hiç.
Çünkü hiç aklımda evlilik veya yok, hiç yoktu.
Yoktu. O seni gözüne kestirmiş mi acaba, sonradan söyledi mi bunu evi doldu açtırırken, tam salondayken ben bu işe olur demiştim diye falan.
Yok aslında hani hiç düşünmemiş de inanmadım tabii. Ben de inanmadım öyle devesine.
Ben de inanmadım.
Ben de inanmadım.
Kesin.
<laughs>
Yani orada bir elektriklenme muhakkak ki olmuştur ya.
Ben tabii ki herkese anlatırken o beni aradı, o benim arkamdan koştu falan diye ama öyle bir şey yok.
Aa, bak sen. Sonra
Sonra dedim ben sana yardımcı olayım. Burada fiyatlar çok yüksek. Dedim dışarıdan yardımcı olayım dedim.
size bir indirim yaparız ya, ayağımız alıştı. Adı neydi eşinin?
Serhat.
Serhat Beyciğim, aramızda şeyin lafı mı olur? Ben komisyonumdan kısarım size gene yani şey.
Komisyon.
<laughs>
Çünkü 30 bin lira üstüne atmışlardı. Çok fazla geliyordu yani. Ben de vicdanen rahatsızdım aslında ama çalışıyorum mecbur at üstüne diyorlar.
Ha, sen de şey yap. Ne yapacaksın?
Yapacak bir şeyim yok. Orada bir daire buldum. Birkaç tane baktılar kayınvalidem falan. Sonra kredi işleri falan uğraştım derken daire okeyledik.
Oh,
Aldılar. Onu hallettik. Sonra işte arkadaşlık olmaya başladı.
Ha.
Sonra eşim baktım bir şeyler düşünüyor ama ben dediğim gibi hiç evlilik falan.
Arif Hanımcığım, bir arkadaşım da bir ev arıyor.
Bir de güvenmiyordum zaten.
Yani iki oda bir salon varsa bir önce bir ben Bir göreyim sonra şey yaparız falan. Senin dikkatini çekti mi Arife? Ne hoş kız.
Yok öyle bir şey değil.
Keşke böyle gelinim olsa falan dedin mi?
İlk başta gördüğüm yani çalışması bir neşeli bir şey.
Hmm.
Gördüm yani o kadar ben gezmediğim için geri geldim. Oğlum daha gitti geldi.
Ha. Evet.
Ama Tokatlar çok çalışkandır.